Hayatta modlar vardır. Eleştiri modu, suçlama modu, hakaret modu, şikayet modu, bunlar genelde olumsuz modlardır. Mesela şikayet modundaki bir insan 24 saat şikayet eder. Her şeyden şikayetçidir. Hep şikayet. Yağmur yağar, sanki o yağmur sırf kendisini ıslatmak için yağmış gibi şikayet eder. Rüzgar eser, sanki o rüzgar sadece kendisinin saçını başını dağıtmak için esiyormuş gibi şikayet eder. Anneden şikayet eder, babadan şikayetçidir. Esen rüzgardan şikayetçidir. Ailesinden şikayetçidir, akrabasından şikayetçidir, ülkesinden şikayetçidir. Hiçbir şey o insanı memnun edemez. Hep şikayet. Böyle bir insanın mutlu ve huzurlu olması mümkün değil. Başka bir insan, o da eleştirir. Eleştiri modundadır. Evlidir. 24 saat eşini eleştirir. İş yerinde patronunu eleştirir. Gün içinde komşusunu eleştirir. Çocuğunu eleştirir. Yedi sülalesini eleştirir. Bir başkası suçlama modundadır. Onun da yaptığı tek şey suçlamaktır. Bunlar daha çok olumsuz modlar. Peki bunları nasıl bulabiliriz? Gün içinde ağzımızdan çıkan kelimelere bakalım lütfen. Kullandığımız cümlelere yazarsak hangi modda olduğumuzu görürüz. Hangi kalıpları kullandığımızı görürüz. Mesela bazı insanlar da şükür modundadır. O da sürekli şükreder. Kimisi empati modundadır. Bir başkası anlama modundadır. Mesela ben bir psikolog olarak anlama modundayım. Danışanımı anlamaya çalışıyorum. Karşımdaki insanı anlamaya çalışıyorum. Gün içinde modlarımız tabii ki değişebilir. Ama ne kadar olumsuz mod kullanıyorsak huzursuzluğumuz, mutsuzluğumuz o kadar artar. Şükür modundasınız, her şeye şükredersiniz. Mutluluk modundasınız, her şeyi güzellikle karşılarsınız. En olumsuz olaylardan bile güzel bir sonuç çıkarmaya çalışırsınız. İşte hayatımıza yön veren bu modları tespit ettiğimizde, yanlışlarımızı, hatalarımızı gördüğümüzde bu bizi doğruya götürür. Modlarımızı ne kadar olumsuz modlardan pozitif modlara, olumlu modlara çevirirsek hayatımız o kadar da güzelleşir.